Ufuk çizgisi rakım ne olursa olsun etrafında üç yüz altmış derece izleyiciye mükemmel bir düz çizgi olarak görünür. Tüm amatör sıcak hava balonları, roketler, uçaklar ve dronlar otuz iki kilometrenin üzerinde tamamen düz bir ufuk çizgisini görürler. Sadece NASA ve diğer uzay ajansları bilgisayar animasyonlu fotoğraflar ve videolarında balık göz lens ile çekilmiş kameralarında çıkan görsellerde ancak bir eğrilik görünür. Ufuk her zaman göz hizasıyla yükselir. Yükseklik kazanıldığında izleyici onu görmek için aşağı bakması gerekir. Eğer dünya aslında bir küre olsaydı ne kadar büyük olursa olsun yükseliş sırasında ufuk çizgisi sabit durur ve izleyici yükseldikçe daha fazla eğilmek zorunda kalacaktır ve sonunda ona tepeden bakacaktır. Suyun doğal özelliği hangi kapta olursa olsun üzeri düz bir seviye göstermesidir. Eğer dünya dönen bir küre şeklinde olsaydı onun üzerinde su duramayacağı gibi üst seviyeleri düz olamayacak ve dünyamızda gördüğümüz şekilde deniz düz bir satıh gibi duramayacaktı. Fizikte öğrendiğimiz birleşik kaplar kanunu hatırlayalım. Birleşik kaplar birbirine bir akım borusuyla bağlanmış, içine sıvı konabilen kaplara fizikte verilen addır. Bir birleşik kap iki ya da daha çok sayıda ayrı kaplardan oluşur. Bu kaplardan birisine konulan sıvı kaplar arasındaki akım borusu aracılığıyla öteki kaplara akar. Denge durumunda tüm kaplardaki sıvı yüksekliği eşittir. Kabın biçimi aynı derinlikteki sıvı basınçlarının birbirine eşit olması nedeniyle bu sonucu değiştirmez. Sıvının yoğunluğu D ise H derinliğindeki sıvı basıncı P eşittir D çarpı H'dır. U biçiminde bir boru da bir birleşik kaptır.